Barış Yurduseven, Trabzonspor. Yani ben şunu görüyorum, bilmiyorum katılır mısın? Saha içerisinde oyuncuların mücadele ettiğini görüyorum ve bu zorlu süreçte geride kalmasına rağmen Trabzonspor'un çok büyük tabii geride kalmış durumu yok ama geride kalmasına rağmen dönem dönem Avrupa Kupalarında iyi sonuçlar alamasa bile ben motivasyonun kaybetmemesini, saha içinde mücadele yüksek seviyede kalabilmesini değerli buluyorum. Ve Trabzonspor'un tekrardan toparlanacağını düşünüyorum. Lakin bir de şunu ekleyeyim. 8+3 konusunda geri geleceğim Trabzonspor'la ilgili. Geçtiğimiz haftada söylemiştim. Trabzonspor kağıt üzerinde yerli oyuncu rotasyonunda avantajlı gibi gözükse de istenilen verimi alamadığı için yerli oyuncularından, artı sakatlıklara dahil buna, şu anda en çok zorlanan takımlar seviyesine geldiğini düşünüyorum ben.
Katılmıyorum.
Peki.
Neden? Şimdi bak, yerli ha şöyle yok şöyle.
Yusuf Abdülkadir ve Dorukhan sakat bu arada aynı zamanda.
Şimdi yerli oyuncun olmaz ve yerli oyuncu sayısını ayarlayamazsın, başka bir şey. Parantez içi Galatasaray.
Hı.
Ama yerli oyuncun var da yerli oyuncundan verim alamazsın.
Var.
Oyuncular formsuzdur. Trabzonspor.
Tamam.
Şimdi Abdülkadir eski Abdülkadir değil.
Galatasaray aynı durumda. Kerem'le Yunus'tan verim alamadın.
Şimdi Kerem Yunus'un ama orada mesela bu oyuncuların alternatif yok.
Ama haftada bir oynuyorsun sen Trabzonspor'dan farklı olarak.
Trabzonspor'da doğru ama şimdi şöyle, Kerem'le Yunus oraya o kadar sıkıştı ve taraftarın gözüne o kadar battı ki onların o alternatifsizliği başka bir baskı yarattı oraya.
Trabzonspor iki defa oynuyor. Altay örneğinde olduğu gibi.
Evet, Altay örneğinde olduğu gibi çok güzel. Bu arada siz Altay'ı nasıl Altay'ı eleştiriyor musunuz? Ama yanlış.
Hayır hayır. Ben o konuda sana hep hak verdim.
Ha tamam. Yani dilin kaymasın.
İyi bir kaleci olması lazım yanında gelişmesi ve onları rekabete sokması için diye söyledim.
Evet. Tamam. Şimdi Trabzonspor'un yerli oyuncuları formsuz. Bakın Abdulkadir Ömür sadece yani hissettiriyor. O eski Abdulkadir Ömür yok. Yani onda tabii sadece onun suçu değil. Orada başka suçlar var da o şu anda süremiz ona müsait değil. Orada Azıcık Hoca'nın da hatası var. Yönetimin, başkanın hatası var. Kendinin çok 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 hatası var. Başka bireylerin hatası var. Fazla şey vermenin hatası var. Var da var. Şimdi Yusuf Yazıcı, o Yusuf da eski formundan çok uzak. O beklentilerden çok uzak.
Onu söylüyorum ben de zaten.
Yani yoksa Trabzonspor'un yerli şeyi var.
Yok zaten. Varken yok.
Var varken yok. O tamam.
Varlık içinde yokluk var.
Ama bunu şöyle yapamayız. Yani Galatasaray'ın yok. Yok.
Olmamasına rağmen iki Emre'yi gönderdi.
Var da yıldızlar olduğu için yönetemezsin.
Şimdi Trabzonspor'un şimdi tabii Trabzonspor'un var.
Hamza'yı oynatsan oynar, oynatamazsın. Berkan oynar, oynatamazsın.
Şimdi Eren çok yoruldu. Son maçlarda biraz o yorgun.
Doğru. Aynen.
Mesela golde hatası var.
Katılıyorum.
Bak ben burada Eren'i en çok savunan, en çok öven, en çok göreceksiniz Avrupa'da da ülkemizi temsil edecek.
Katılıyorum. Aynen. Aynı fikirdeyim. Aynı şeyi düşünüyorum.
Yoruldu ve biraz formsuz. Bunlar gayet doğal olacak şeyler ama şimdi Yusuf'un ve Abdülkadir'in bir an önce toparlanması lazım.
Yorgunluktan. Doğru.
Bu iki oyuncudan da çok şey bekliyor. Bak şimdi Uğurcan toparlandı.
Evet.
Yani tamam o eski Uğurcan değil ama yine de toparladı kendini.
O yola girdi.
Girdi. Şimdi Trabzonspor takımının bana göre Abdullah Hoca'nın o sabır Beşiktaş maçında ben Trabzonspor'u yani çok mu iyiydi? Hayır ama bir zaman yani oyunun genelinde bir Avrupalı takım gibi durdu.
Mücadele hissetti.
Mücadele etti. Kaybedebilirdi ama kazanmaya da daha yakındı.
Doğru.
Badri orada golü atsa kazanmıştı.
Doğru.
Yani bazı oyuncular artık oturmaya başladı. Çok değerli bunlar Trabzonspor için. Trabzonspor geçen sene de aynıydı Veli bak. Bu dönemde biliyorsun bir Fenerbahçe maçından sonra Trabzonspor yükselişe geçti. Yani sarı ışık yandı dedi ya Abdullah Hoca geçen. Sabır çok önemli Trabzonspor'da Veli. Yani çünkü oyuncu sayısı fazla, artı geçen seneden ayrıca bir Avrupa temposunun içerisinde ve bu tempoda da şu anda iyi, orada da bir ivme yakaladı, orada da bir hedef yakaladı. Orası da iyi gitmeye başladı ama kolay değil.
Trabzonspor Sivasspor maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda canlı yayınlanacak? Spor Toto Süper Lig'in 11. haftasında heyecan devam ediyor. Trabzonspor, Sivasspor ile karşılaşacak. Şenol Güneş Spor Kompleksinde oynanacak müsabakada Abdülkadir Bitigen düdük çalacak. Maçın yayın saati, kanalı ve muhtemel 11'leri futbolseverler tarafından merak ediliyor ve arama motorlarında araştırılıyor. Peki, Trabzonspor Sivasspor maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda canlı yayınlanacak? Süper Lig'de 33. randevu. Trabzonspor ile Sivasspor, yapacakları maçla Süper Lig'de 33. kez karşılaşacak. İki takım arasında geride kalan 32 maçta Trabzonspor'un 15, Sivasspor'un biri hükmen olmak üzere 8 galibiyeti bulunuyor. Taraflar arasındaki 9 karşılaşma ise beraberlikle sonuçlandı. Trabzonspor'un 46 golüne, Sivasspor 34 golle yanıt verdi. Trabzonspor Sivasspor maçı 22 Ekim Cumartesi günü saat 17'de beIN Sports 1'de canlı yayınlanacak. Trabzon'da Trabzonspor üstün. Trabzon'da oynanan maçlarda da ev sahibi takım üstünlük kurdu. Bordo Mavililer, sahasındaki 16 maçta 10 galibiyet, 4 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. İki takım arasında geçen sezon Trabzon'da oynanan karşılaşmayı Trabzonspor 2-1 kazanırken Sivas'ta oynanan maç ise 1-1 beraberlikle sonuçlanmıştı. Bordo Mavili takımda tedavi süreçleri devam eden Dorukhan, Edin Visca ve Serkan Asan'ın yanı sıra Peres'in de maçta forma giyemeyecek.
Tedavisi devam eden Djaniny'in durumu ise belirsiz. Trabzonspor Sivasspor maçı 22 Ekim Cumartesi günü saat 17'de beIN Sports 1'de canlı yayınlanacak. Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı. Arkadaşlarınız için oynayın. Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı, arkadaşınız için hareket etmeye devam edin, sözleriyle oyuncularını Sivas, Kızılyıldız ve Konya maçlarına motive ediyor. Sivasspor, konuk edecek olan Trabzonspor, taraftarı önünde oynayacağı maçtan 3 puanla ayrılarak zirveye doğru tırmanışını sürdürmek istiyor. Mücadelenin hazırlıklarını sürdüren Trabzonspor'da teknik direktör Abdullah Avcı, oyuncularını yoğun maç trafiğine mental olarak hazırlamaya çalışırken, şunları söyledi: maç maç gitmeye devam edeceğiz. Sizlerden istediğim arkadaşınız için hareket etmeniz. Bunu yapmaya devam etmeliyiz. Mücadeleyi bırakmadan doğru yönlendirmeler yaparak sahanın içine hakim olmalıyız. Diyerek futbolcularını kritik maçlar için hazır hale getirmeye çalışıyor. Seriye devam etmek istiyor. Trabzonspor, sahasında 591 gündür yenilmiyor. Bordo Mavililer, Sivasspor karşılaşmasında alacağı puan ya da puanlarla iç sahadaki yenilmezlik serisini 30 maça çıkarmak istiyor. Bordo Mavili ekip, 8 Mart 2021'de Alanyaspor, A3-1 kaybettiği 29. hafta maçından sonra sahasında hiç mağlup olmadı. Karadeniz ekibi, söz konusu süreçte oynadığı 29 maçta 18 galibiyet, 11 beraberlik elde etti. Trabzonspor'a Edin Visca'dan müjdeli haber. 12 Ağustos'ta kolu kırılan tecrübeli futbolcu Edin Visca, 68 gün aradan sonra saha çalışmalarına başlıyor. Kasım kampında hazır hale gelecek. Trabzonspor da sezon başından itibaren aksayan sağ kanat için geri sayıma geçildi. 12 Ağustos'taki Hatayspor maçında kolu kırılan ve ameliyat masasına yatan Edin Visca'dan sevindirici haber geldi. Boşnak Yıldız, 68 günlük aradan sonra saha çalışmalarına başlıyor. Trabzon'a gelen Visca'nın ilk etapta hafif tempolu yürüyüşler yapacağı ardından kademeli olarak antrenman temposunu artıracağı belirtildi. Teknik ekip, Kasım ayında Antalya'da yapılacak olan kampta Visca'nın oynayacak seviyeye gelmesini planlıyor. Futbolcunun da sahaya çıkmak için sabırsızlandığı belirtildi. Bartra artık Wentworth Miller. Bordo Mavili takımın tecrübeli savunma oyuncusu Marc Bartra imaj değişikliğine gitmişti. Oyuncunun saçlarını kazıtması sonrasında ünlü Prison Break dizisindeki başrol oyuncusu Wentworth Miller'a benzemesi sosyal medyada gündem oldu. Bartra da bu benzerliği anlatan bir görseli kendi sosyal medya hesabından paylaştı.
Yılların Trabzonlusu Maxi Gomez, Uruguay basınına konuştu, geldiğimden beri hiç yabancılık çekmedim. Sanki yıllardır bu kulübün bir parçasıymışım gibi hissettim. Kısa sürede hem takıma hem şehre alışmasıyla taraftarların gönlünde taht kuran Maxi Gomez, ülkesi Uruguay basınına Trabzonspor'la ilgili açıklamalar yaptı. Bordo Mavili kulübe geldiğinden bu yana çok sıcak bir ortam bulduğunu ve hiç yabancılık çekmediğini belirten 26 yaşındaki futbolcu, sanki yıllardır bu kulübün bir parçası gibi hissettim, şeklinde konuştu. Zaman zaman şehirde gezdiğini ve taraftarın ilgisinden çok memnun kaldığını belirten Gomez, burada futbol sevgisi çok yoğun yaşanıyor. Bu da sizin özgüveninizi yükseltiyor, ifadelerini kullandı. Beşiktaş derbisinde ligdeki ilk golünü attığını hatırlatan skorer oyuncu, şimdiye kadar 2 gol attım, ikisi de dış sahadaydı. Artık taraftar önünde gol atıp onları mutlu etmek istiyorum, dedi. Süper Lig'de ilk Fair Play ödülü Uğurcan Çakır'ın oldu. Süper Lig ilk Fair Play ödülü sahibini buldu. Trabzonspor'un başarılı file bekçisi Uğurcan Çakır ödülün sahibi oldu. İşte detaylar. Spor Toto Süper Lig'de TFF tarafından verilen ilk Fair Play ödülü sahibini buldu. Ödülü Trabzonspor'un milli kalecisi Uğurcan Çakır kazandı. Bordo Mavililer konuyla ilgili tebrik açıklamasında bulundu. Trabzonspor, Türkiye Futbol Federasyonu Fair Play ödülleri kapsamında, sezonun ilk adil oyun futbolcu ödülünün sahibi kaptanımız Uğurcan Çakır oldu. Tebrikler kaptan, ifadelerini kullandı. Yusuf Yazıcı'nın cezası belli oldu. PFDK, Beşiktaş maçında gördüğü kırmızı kart nedeniyle Trabzonsporlu Yusuf Yazıcı'ya 2 maç men cezası verdi. Beşiktaş maçında Gedson Fernandes'e yaptığı hareket nedeniyle kırmızı kart gören Yusuf Yazıcı'nın cezası belli oldu. TFF'nin internet sitesinden duyurduğu PFDK kararına göre milli futbolcu 2 maçtan men edildi. TFF'den yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Trabzonspor A.Ş. sporcusu Yusuf Yazıcı'nın, 16.10.2022 tarihinde oynanan Beşiktaş A.Ş., Trabzonspor A.Ş., Spor Toto Süper Lig müsabakasında, rakip takım sporcusuna yönelik ciddi faulü nedeniyle iki resmi müsabakadan men cezası ile cezalandırılmasına karar verilmiştir, denildi. Trabzonsporlu futbolcu ikinci sırada yer aldı. UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam eden Trabzonspor yükselişine devam ediyor. Monaco galibiyeti ile moral bulan Trabzonspor Kızılyıldız ve Ferencvaros engelini aşıp tur atlamak istiyor. UEFA Avrupa Ligi ise bugün asist krallarını yayınladı. Listede Trabzonsporlu Bakasetas 4 asistle ikinci sırada yer alırken birinci sıra Evander'in oldu. 3 asistle Fenerbahçeli Rossi 3. sırada yer aldı.